Herkese merhabalar. Sektörel Yapı T V olarak bugün Başakşehir Poligon otuz dörde misafir oluyoruz.
You got the devil in your eyes. You went and took me by surprise. Say what you wanna say, I won't go back. If you wanna hit the road, then let's go then. Let's just go and see the world and just show them what it really means to live life golden. Yeah, we're golden, baby girl, we're golden. They're about to see us shine, 'cause we're golden. They can't ever break us down, 'cause we're golden. They're about to see us glow, 'cause we're golden. Yeah, we're golden, baby girl, we're golden. They're about to see us shine, 'cause we're golden. They can't ever break us down, 'cause we're golden. They're about to see us glow, 'cause we're golden. You got the devil.
Evet, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasıl yardımcı olalım bakalım size?
Evet, benim
otuz çeşit silahımız var efendim. Buradan seçin, beğenin.
evet.
Yerli, ithal, Glock, Sig Sauer, C Z, Smith Wesson çeşitlerimiz var.
Okey. En sevdiğim silahı söylemek istiyorum.
Nasıl uyuyorsun?
Sar dokuz. Sarsılmaz dokuz, evet.
Sar dokuz. Evet, yerli malı, yurdun malı.
Evet.
Bunu herkes kullanmalı diyorsunuz.
Aynen.
Yeah, we're golden, baby girl, we're golden. They're about to see us shine, 'cause we're golden. They can't ever break us down, 'cause we're golden. We're golden, yeah, we're golden, baby girl, we're golden. They're about to see us.
Tabanca al. Şarjör tak. Doldur.
We're golden.
Atış serbest. Şarjör değiştir. Şarjör tak. Doldur. Atış serbest.
Let's just go and see the world and just show them.
Hoş geldiniz Gülseren Hanım.
Hoş bulduk.
Poligon otuz dörde nereden ulaştınız?
Poligon otuz dörde sosyal medyadan ulaştım.
Peki bir kadın olarak e, atışı tercih etmeniz nasıl bir merak uyandırdı?
Ee, yani şöyle düşündüm. Neden hep e, silahı erkekler kullanıyor, bayanlar da kullanabilir diye düşünerekten buraya geldim.
Peki bir kadın olarak kadınlara tavsiye eder misiniz? Neden Poligon otuz dördü tercih etsinler sizce?
Ee, Neden Poligon otuz dört? Şöyle düşünüyorum. Ee, kadınlar da atış yapabilir. Ee, çok güzel stres atıyorsun. Çok da güzel seviyorum ben silah kullanmayı. Ee, kullanırken heyecanlı oluyor. Ee, bütün kadınlara tavsiye ediyorum. Ee, ve şöyle düşünüyorum. Dışarıda maganda kurşunları falan oluyor biliyorsunuz.
Evet.
Ee, yani sokaklarda, ormanlarda e, atış yapmak yerine e, Poligon otuz dördü tercih edebilirler. Burada rahat bir şekilde e, atışlarını, evet, güvenlik önlemleri çerçevesinde atışlarını yapabilirler.
Güvenilir bir şekilde.
Bütün bayanlara, hanımlara tavsiye ediyorum.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
See us glow, 'cause we're golden. Yeah, we're golden.
Are you ready?
Yes.
Shooting.
Evet.
Hoş geldiniz Farid Bey. İzleyicilerimize ne gibi tavsiyelerde bulunmak istersiniz?
So, what do you suggest to the viewers of this channel?
Uh, if you would like to experience uh, some great shooting in a safe environment in Istanbul, come to Poligon thirty-four. It's a lot of fun.
Diyor ki eğer e, güzel bir poligona gelmek istiyorsanız ve eşsiz bir deneyim yaşamak istiyorsanız İstanbul'daki Poligon otuz dörde gelebilirsiniz.
Teşekkür ederiz.
You're very welcome.
You got the devil in your eyes. You went and took me by surprise. Say what you wanna say, I won't go back. If you wanna hit the road, then let's go then. Let's just go and see the world and just show them what it really means.
Silahın yönü daima atış yolunda. Sağa sola geriye dönmüyoruz. İşimiz bitti, atış bitti. Silahımızı masanın üzerine koyuyoruz. Okey.
Okey. Evet.
Bakın bu şekilde. Göz, gez ve arpacık hedefte.
Evet.
Yani yuvarlağın ortasındaki onda. Göz, gez, gezin içindeki çukurdan arpacığı yuvarlağın ortasındaki onda görüyorum. Dümdüz. Nefesini tut. Salataya limon sıkıyor gibi tetiği yavaş çek böyle. Yavaş yavaş. Yavaş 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 yavaş. Tetik kendiliğinden düşsün. Okey.
Okey.
Namluya mermi verme şeklini öğretiyorum. Bir kere çek, bırak. Okey.
Okey.
Çek, bırak. Bir kere.
Say what you wanna say, I won't go back.
Namluya mermi sür.
The road, then let's go then.
Evet. Atış serbest.
Let's just go and see the world and just show them what it really means to live life golden.
Çok güzel. Devam.
Yeah, we're golden, baby girl, we're golden.
Patlama korkusunu atmanız lazım. Yani atış yaparken silah patlayacak diye aşağı iniyor.
Evet, evet.
Acele etmeyin, rahat olun. Nefesini tut. Salataya limon sıkıyor gibi. Atış serbest. Evet.
Gülsen Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Neler hissediyorsunuz merak ediyoruz.
Stres atmak için geldim. İlk deneyimim. Çok memnun kaldım. İyi geliyor.
Peki e, izleyicilerimize tavsiyelerde bulunur musunuz bu konuda?
Ya gerçekten gelip de hani en az bir kez olsun denemek gerekiyor. Bence bir kez denediğiniz zaman her zaman gelmek isteyeceksiniz.
Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum.
Never break us down, 'cause we're golden. They're about to see us glow, 'cause we're golden. Yeah, we're golden, baby girl, we're golden. They're about to see us shine, 'Cause we're golden. They can't ever break us down, 'cause we're golden. They about to see us glow, 'cause we're golden.
Efendim iyi bir atış için bacaklarımızı ayırdık. Omuz hizası kadar bacaklarımızı ayırıyoruz. Silahımızı hedefe doğrultuyoruz. Göz, gez, arpacık tam hedefte. Evet. Hadi bakalım. Silahımıza sağa sola dönmek yok. Atış serbest.
Let's just go and see the world and just show what it really means to live life golden.
Şak.
Yeah, we're golden, baby girl, we're golden. They about to see us shine, 'cause we're golden. They can't ever break us down, 'cause we're golden. They about to see us glow, 'cause we're golden. Yeah, we're golden, baby girl, we're golden. They about to see us shine, 'cause we're golden. They can't ever break us down, 'cause we're golden. They about to see us glow, 'cause we're golden.
Sorun değil.
You got the devil in your eyes. You went and took me by surprise.
Evet, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkürler. Siz nasılsınız Mehmet Bey?
Sağ olun. Çok sağ olun.
Mehmet Bey, Poligon otuz dört için tavsiyeleriniz nelerdir?
Evet, Poligon otuz dört yaklaşık beş yıldır hizmet vermekteyiz. Atıcılık sporuna çok önem veriyoruz. Halkımızın da ilgisi alakası çok güzel. E, halk, halkımızın ilgisi alakası güzel. Kadınlarımızın da ilgisi alakasının fazla olması bizi çok gerçekten olumlu yönde e, gelişmelere sebep oluyor. İşte kadınlara kampanya yapıyoruz. Kadına şiddete hayır diyoruz. Sonra poligonlar açıldıktan sonra yorgun mermiye hayır diyoruz. Sosyal sorumluluk projelerimizde birkaç tane de ödül almışlığımız vardır tabii ki.
Harika. Peki Mehmet Bey, e, biliyorsunuz tüm dünyayı sarsan bir pandemi süreci geçirdik.
Ne yazık ki, evet.
Biz de Türkiye olarak aynı şekilde bir takım sıkıntılar yaşadık.
Doğru.
Peki siz sektör olarak nasıl etkilendiniz?
Efendim, pandemi döneminde ülkemizin bu e, ve dünyanın bu sıkıntılı döneminde tabii ki herkes gibi biz de etkilendik. E, önemli olan bizlerin etkilenmesi değil, sağlık önemli. Halkımızın sağlığı çok çok önemli. Çalışanımızın sağlığı önemli. Bizim sağlığımız önemli. Ama en önemlisi sağlık, bütün dünyanın sağlık olması. Bu pandemi inşallah geçecek. Bu dönemde güzel gidiyor.
İnşallah.
Aşılamalar ülkemizde de yaygınlaştığı müddetçe bu Dünyada hastalıktan yavaşça kurtulacağız inşallah.
İnşallah. Zaten e, biz de girişte gördük. Arkadaşlarınız bizi gayet e, sağlıklı ve güven çerçevesinde karşıladılar.
Evet.
Ateşimiz ölçüldü, dezenfektanımızı sıktık vesaire vesaire.
Tabii. O görevimiz efendim, o görevimiz.
Tabii ki yani e, güven, sağlık ve kalite açısından Poligon otuz dörde hepinizi bekliyoruz.
Şimdi tabii ki bir de e, Poligon otuz dört bir atış poligonundan ziyade aynı zamanda av ve silah marketi. Kampçılıktan yivsiz av tüfeğine, çakı bıçaktan kamp malzemelerine kadar bütün e, bu avcılık sektöründe aradığınız her şey var efendim. Yasal izin almak şartıyla tüfeklerini alabilirler. Yasal izin almak şartıyla makine, kimya, mermi bayiliğimiz olduğu için üretici firmaların mermilerini bizden izinlerini almak şartıyla alabilirler. Yasal izin almak şartıyla tabanca devlerini dahi buradan alabilirler. Yasal olarak işlemlerini takip edebiliyoruz.
Yani anladığınız kadarıyla bütün her şey yasal kurallar çerçevesinde, e, işleyiş durumları bu şekildedir.
Kesinlikle. Evet. Şimdi bir de tabii ki halkımızın önce güvenliği önemli. Her şeyden önce insanların güvenliği.
Evet.
Çünkü bir insan kolay yetişmiyor. İnsanı yaşat ki devlet yaşasın diyoruz.
Çok teşekkür ederiz.
Stres yapmayın, stres atın diyoruz.